Bak şu bebelerin güzelliğine, bak şu bebelerin güzelliğine. Kaş destan, göz destan, elleri kan içinde. Kaş destan, göz destan, elleri kan içinde. Kör olasın demiyorum, kör olma da gör beni. Damda birlikte yatmışız, öküzü hoşça tutmuşuz. Koyun değil şu dağlarda, san kendimizi gütmüşüz. Hor baktık mı karıncaya, kırdık mı kanadını serçenin, vurduk mu karacanın yavrusunu? Ya nasıl kıyarız insana, ya nasıl kıyarız insana? Sen olmazsan öldürmek ne, çürümek ne zindanlarda, özlem ne, ayrılık ne, yokluk ne, yoksulluk ne, iğlenmek ne, dilenmek ne, işsiz güçsüz dolanmak ne, gün günüyle barışmalı, gün günüyle barışmalı, kardeş kardeş duruşmalı, koklaşmalı, söyleşmeli, korka korka yaşamak ne, korka korka yaşamak ne. Kahrolasın demiyorum, kahrolma da gör beni. Kanadık toprak olduk, çekildik bayrak olduk, döküldük yaprak olduk. Geldik bugüne. Ekmeği bol eyledik, acıyı bal eyledik, sıratı yol eyledik. Geldik bugüne. Ekilir ekin geliriz, ezilir un geliriz, bir gider bin geliriz. Beni vurmak kurtuluş mu? Kör olasın demiyorum, kör olma da gör beni.